Kanalına hoş geldiniz. Tekfur'la. Bugün Tekfur'la konuşacağız. Beyhat'ı, Geyhat'ı büyük bir selfie kalmalıyız. Evet, Tekfur ile birlikte evet, Tekfur hepimiz yok oluruz. Evet, şu an Tekfur ile konuşuyoruz. Bu hangi Tekfur bilmiyorum. Bunu nereden çıkardın? Evet, Tekfur bu nereden çıkardın diyor. Anlamam neyse. Patlayıcılar var. Nereden çıkardım? Senin götünden çıkardım. Amına kodum açıkçası neden ya? Bizim de kale, kalelerimiz var. Bu da kendine çok güveniyor bak. Gel geldi bunun götünü sikse görecek günün etki, etkisini sana göstereceğim demiş. Gerizekalı bunun beyin çalışmıyor ya. Bunun beyin çalışmıyor. Bunun, bunun, bunun beyinde bir şey yok abicim. Beyinde bir şey yok. Orada ee, şey var. Adam şey var desem yani bir şey de atsam ben yalan oluyor yani günah yerim. Orada hiçbir şey yok. Beyni bunun bomboş. Sıfır yani. I Q I Q diye bir şey yok bunda. Gerizekalıdan çıkıyor. Sözüm dersen ya. Mal. Annesi, annesi pis mi olacak? Terbiyeli, ahlaklı bir birisi olduğum için küfür etmem ben. <laughs> Beni bilen bilir. Ben ne zaman küfür etmişim? Allah Allah. Takmış oynuyorum. Dünya umurumda. Nikola'yı çok. Neyse. Yine ben git. Nikola'nın neyse. Arkadaşlar e, ya bu seferlik şey yapacağım. Aynen öyle. Oho, haçlılar sandık. Haçlılar sandıklar geçirmiş. Evet, haçlılar sandıklar geçirmiş. Bu adam en çok ekip burada. Bu da saldıracak. Moğollar saldı, Moğollar saldı, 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 saldı. Çaldı, saldı. Değil müzik son ses. Saldı, saldı, yavrum kaldı götünü. Yoksa öttüm o götünü. Gel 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 o kılıcı açacağım senin götünü sokacağım gel. Gel yavrucağım geyhatmış ben ne geyhatla gördüm. Hepsinin götünü kılıçla sıkı öldürdüm. Tabii ya ben çok terbiyeli bir insanım. Dediğim gibi. <laughs> Gel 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 gel.
Sonra bir an arkadaşlar ben biraz gaza geldim. Kusura bakmayasınız. Küfür ettim. Bu da Nikvat'a kadar gidiyor aslanım. Ne işte böyle olur. Böyle savaşın ya. Keşke Müslüman olsalar. Bu savaşan Haçlı askerler. Bayağı, bayağı çok kale fethettik bunların sayesinde ederdik. Ama işte değil. Bak bizimkiye bak. İki saat uğraş. Ooo. Nikola şeyde tek bu da bu da. Vay. Tek bu ben şaşırtıyorsun, şaşırtıyorsun resmen ha. Babalık. Tamam. Şimdi nerede bu başka Moğol var mı? Başka Moğol. Bu da var. Tamam. Evet arkadaşlar Haçlılar ile e, Moğolların anasını ağlattık. Yani Moğollar bizim gücümüzü gördü. Keşke yani sürekli olarak yani Haçlılar akıllı olup bizden yana olsa ama işte gerizekalı oldukları için benimle fazla çalışmıyor diyorum ben size. Bak beyni boş çözüm adam en sonunda ikna oldu ve bizim tarafımıza geçti. Ee, arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.